Merhaba sevgili cumbolarım, Eldivenli Hoca'yla yepyeni bir derse daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle altıncı sınıf matematik ondalık gösterimler konusunu çözeceğiz. Hadi ara tatilden sonra yeni başlıyoruz, bir alkış alalım. Harikasın sevgili Jumbo'cum. Şimdi bak, zurnanın zort bilmem pırt yani zırt dediği yerdeyiz. O yüzden şimdi oturuyorsan kalkıyorsun, yatıyorsan düzeliyorsun, dersi öyle dinliyorsun sevgili Jumbo'cum. Çünkü bu konu hani bir gömleği iliklersin, bir tanesini yanlış yaparsan sonrasında da hep yanlış gider ya, onun baş konusu. O yüzden çok dikkatli dinle, kulağını sekiz aç, gözünü on beş aç, beni iyi dinle. Ondalık gösterimler neymiş? Şimdi ondalık gösterimlerde görüldüğü üzere sol tarafımız tam kısımmış, sağ tarafımız ise kesir kısmıymış. Bunu neye göre ayırıyormuşuz? Kesir kısım, bak şimdi. En baştan başlıyoruz, sağdan başlıyoruz, yani üçten başlıyoruz. Bu bölüm neresiymiş? Binde birlermiş. Daha sonraki yüzde birler, sonrası ise onda birlermiş. Bunu tersten alırsan virgülden sonraki ilk yani dört ile başlayan onda birler, sonrası yüzde birler, sonrası binde birler şeklinde ilerliyor. Yani on, yüz, bin şeklinde ilerliyor. Tam kısma baktığımız zaman ise altı numarada, yani altı numara diyorum, altıncı altı sayımız mı diyeyim, sayımız altı olan birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, aynı bildiğimiz basamak şeklinde burası ilerliyor. Hiçbir karışıklığı yok. Birinci sıradaki birler basamağı, ikincisi onlar, üçüncüsü ise yüzler. Sadece burada karıştırıyorsunuz. Virgülden sonraki ilk onda birler, sonrası yüzde birler, sonrası ise binde birler basamağı şeklinde öğreneceğiz. Aslında çok kolay. Sadece biraz böyle virgüllü, şekilli, şükürlü olduğu için ben bunu yapamam diyorsunuz. Oradan kafanız karışıyor. Soruları yanlış yapıyorsunuz. Ama iyi dinlediğinizde aslında çok kolay olduğunu göreceksiniz. Ayrıca bu konuda üç dört tane video yapacağım. Hiç merak etmeyin. Şimdi kısaca senin dikkat etmeni istediğim bir şey var. bir bölü on aslında nedir? Nasıl okunuyor? Biz bu sayıyı, kesir sayısını ya bir bölü on ya da onda bir diye okumuyor muyuz? Evet, okuyoruz. İşte bak, gördün mü? Virgülden sonra bir tane var. Virgülden sonraki ilk neydi? Onda bir değil mi? Bak aynısı aslında. Bunu bir bölü on yerine onda bir veya sıfır tam onda bir şeklinde okuyabilirsin. bir bölü on aslında sıfır tam onda birdir. Bak aynı şeyi söylüyoruz. Ya bir bölü on diyeceksin ya da onda bir diyeceksin. Zaten kesirleri okumayı beşinci sınıfta öğrenmiştin. Kesirlerde küçük bir geçiş yaptık.
Yine aynı şekilde bir bölü yüzü biz yüzde bir şeklinde okumuyor muyduk? Ya bir bölü yüz diyorduk ya da yüzde bir diyorduk. Buna da bak sıfır tam yüzde bir diyorsun. Niye? iki tane var. Burası onda bir, burası yüzde bir. Aynı şekilde sıfır tam yüzde bir şeklinde okuyorsun. Bunu da şöyle desek bile bir bölü bin dersem de ne olacak o zaman? Nasıl olacak? sıfır tam binde bir. bir bölü yüz ya da binde şey bir bölü bin veya binde bir diyorsun ya. Burada da sıfır tam binde bir. Onda bir, yüzde bir, binde bir. Buradaki gibi bak onda bir, yüzde bir, binde bir şeklinde. Hiçbir şekilde kafanın karışmasına gerek yok çünkü çok kolay. Şimdi tam kısım ve kesir kısmının okutmasını öğrendik. Şunu yeni bir örnek versem şuraya kırk beş, e, iki yüz elli altı desem kırk beş tam binde iki yüz elli altı diyeceksin buna. Neden? Bak onda birler, yüzde birler ve binde birler. Yani üç tane olduğu için binde birleri var. O yüzden kırk beş tam binde iki yüz elli altı diyeceksin. Peki şu olmasaydı sevgili Cumbo'cum ne diyecektik? kırk beş tam yüzde yirmi beş diyecektin. Bunu olmasaydı kırk beş tam onda iki diyecektin. İşte tam olarak anladığını bu şekilde düşünüyorum. Hadi aşağıda da bunun çözümlemesini yapıyorlar. Neymiş çözümlemesi? İyi dinle bak. Burası zaten birler basamağı değil miydi? E birler basamağında basamak değeri zaten birdir. Onlar basamağı ise onlarda basamak değeri ondur. E yüzler basamağında da yüzdür sevgili Cumbo'cum. Yani bu çok kolay ya, bebek oyuncağı aslında. Yine aynı yukarıda öğrendiğimiz gibi birinci sayı yani virgülden sonraki ilk sayımız neydi? Onda birler basamağıydı. Onda birler basamağı neydi? Onda birler basamağı sıfır virgül bir ile çarpacaktık. Peki yüzde birler basamağı neydi? E sıfır virgül sıfır bir ile çarpacaksın. Binde birler dediğinde de sıfır virgül sıfır bir ile çarpacaksın. Mantığımız bu şekilde. sıfır bir derse onda birler, sıfır virgül sıfır bir derse yüzde birler, sıfır virgül sıfır sıfır bir dediğinde de binde birler. Zaten binin üç basamaklı, yüzün iki basamaklı, onun da bir basamaklı olduğunu bilirsen zaten çok kolay bir şekilde ilerlersin. E çözümlemesini de bak aşağıda yapmış. beş çarpı yüz bak beş çarpı yüz, iki çarpı on bak iki çarpı on, altı çarpı bir, altı çarpı bir ne yaptı? beş yüz yirmi altı bak beş yüz yirmi altı.
Yan tarafa geldik, virgüllü kısmı dört çarpı sıfır bir yani onda bir. Çünkü dört nerede? Onda birlerde. sekiz nerede? Yüzde birlerde. üç nerede? Binde birlerde. Gördün mü? Sayımız da bu şekilde dört yüz seksen üç oldu. beş yüz yirmi altı tam dört yüz seksen üç. Kafanın karışmasına izin verme sevgili Jumbo'cum. Bak burada birkaç isim okuyarak mesela Mehmet Ali Altay, mesela Asya, mesela Duru, mesela, mesela, mesela Hasan. Bu arkadaşlarım, bu jumboların özelinde ben şunu söylemek istiyorum. Sevgili Mehmet Ali, ders çalışmanın önemini anlamanızı istiyorum. Eğer bu dersleri düzenli bir şekilde altıncı sınıfları salı ve perşembe günleri düzenli bir şekilde takip ederseniz yazılılarda düşük not alma ihtimaliniz sıfır. Bak şöyle sıfır, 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 tamam mı? Bu, e, ben yazılıdan sonra Instagram'da bir yorum atmıştım yazılılar nasıl geçti diye. Dönüş yapanların hepsine baktığımda dersleri hep düzenli takip eden jumbolar olduğunu ve derslerinden sonra da yazılılarda hep yüksek aldığını gördüm. Çünkü bu ders çalışma bir disiplin işidir. Ben bugün çalışayım, yarın çalışmayayım, nasıl olsa öğrenirim olmaz. Nasıl salı ve perşembe günleri geldiğinde eğer yazılılardan yüksek not alıyorsan, sen de evde devamlı düzenli bir şekilde çalışırsan, belli sayıda soru çözersen, kitap okursan, inan işin sonunda çok kolay bir şekilde konuları yapabildiğini kendin de göreceksin. Motivasyonunu hiçbir zaman düşürme. Bazen derslerde kopma olabilir. Bazen canın çalışmak istemeyebilir. Ama şöyle düşün, hastalandığında doktora gidiyorsun değil mi? O sana bir ilaç yaz-, yazıyor. Bu ilaç ha-, biraz kötü olduğu zaman tadı içmek istemiyorsun. Ama biliyorsun ki o ilacı içtiğinde iyileşeceksin sevgili Jumbo. Aynı bu şekilde de ders çalışmak istemediğinde günde elli soru mu çözüyordun örneğin? O gün on soru mutlaka yine çöz. Boş bırakma. on soru çöz, ertesi gün onun üstüne eklersin ama boş geçirme. Düzenli, disiplinli ilerlediğinde yanlış yapma ihtimalin sıfır sıfır sıfırdır, unutma. Hadi bu kadar kamu spotu yeter. Şimdi öğrenmeye devam edelim. Bak az önce bir bölü onu onda bir şeklinde okumuştuk ya. O sayı değiştiğinde ne oluyormuş? Değişiyor muymuş bir bakalım. Sayıyı nasıl okuyormuşuz? Şu sıfır virgül altıyı yani sıfır tam onda altı okunuşu değişmiyor. Buna ha altı bölü on demişsin ya da onda altı demişsin. Ama bunun burada okunuşu ise sıfır tam onda altıdır.
Buraya bakalım. beş bölü bin ya da binde beş. Bunu nasıl yazıyormuşuz binde beşi? Gördün mü? Onda birler, yüzde birler ve binde birler şeklinde basamakları yerleştirdin. O zaman neymiş? sıfır tam binde beş. Bu sıfırın yerine üç olsaydı üç tam binde beş diyecektin. Değişen hiçbir şey olmayacaktı. Burada iki bölü yüz ya da yüzde iki dediğimiz gibi burada da sıfır tam yüzde iki diyeceğiz. Niye? iki basamaklı olduğuna göre yüz, üç basamaklı olduğuna göre bin, tek basamaklı olduğuna göre de sıfır tam onda altıdır diyeceksin. Peki örnek verirsek on bölü dört dediğinde biz bunu nasıl söyleyeceğiz? Bak on bölü dördü eğer söyleyemiyorsak hemen paydayı yüz yapacağız ya. yüz yapabilmek için her iki tarafı da yirmi beşe çarptığımızda iki yüz elli bölü yüz. iki yüz elli bölü yüz aslında iki buçuktur. Bunu normal bölme şeklinde de öğrenebilirsin. iki yüz elli yüze bölürsün, iki var iki yüz. Geriye kaldı elli. Buraya bir virgül atarsın, sıfır, beş kere yüz, yüz, beş yüz. Gördün mü? iki buçuğu bu şekilde bulursun. Peki iki buçuk sayı doğrusunda nerede oluyor? Burası bir, şurası iki ile üçün arasında. iki buçuk olduğuna göre ikiden sonra sayı doğrusunda ilerleyeceksin. bir, iki, üç, dört, beş. Demek ki iki buçuk tam olarak burada. Ben sana kısa bir yol öğreteceğim. Bu benim kullandığım bir yol. Kullanmak zorunda değilsin, sağlamasını da alabilirsin. Ben şöyle yapıyorum. Şimdi iki yüz elli bölü yüz değil mi? Bak bu eldivenli hocanın mük bir taktiği, kullanmak isteyebilirsen. Burada maksat sıfırları yok edeceğiz. Nedir sıfırları yok edebilmek için? Üstten bir sıfır attıysam alttan da bir sıfır atacağım. Şimdi üstte sıfır atamadım ama altta var. O zaman ne yapacağız? Alttakini atacağız. Buraya virgül katacağız. Bu kadar kolay. Bu başka bir örnekle verelim. Mesela üç yüz seksen bölü yüz olsun. Bak yukarıdakini attım, sıfırı, alttakini de attım. Yukarıda sıfır yok. Altta var, onu attım. Buraya o zaman virgül kattım. İşte bu kadar kolay. Yeni bir örnek daha söyleyelim. Peki yana giderse nasıl olacak diye. Buraya da e, otuz beş diyeyim. Aşağıda da bin olsun. Tamam mı? Bunu nasıl yapacağız? Bak kısa yolunu öğretiyorum sana. Şimdi hatta üç yüz elli olsun, daha anlaşılır olsun. Şimdi yukarıdaki sıfırı gönderdim. Aşağıdakini gönderdim. Şimdi bak gördün mü? Buradakini gönderdim.
Ama burada yok, ne yaptım? Sıfır at, buraya virgülü attım. Ama bir sıfır daha kaldı. O zaman bu sıfırı da attım. Bu virgülü buraya kaydırdım. Gördün mü? Burası ne oldu? sıfır virgül otuz beş oldu. Gördün mü? Yani sıfır tam yüzde otuz beş oldu. Mantığımız bu şekilde ilerliyor. Kolayca da böyle yapabilirsin. İstersen bölerek de sağlamasını alabilirsin. Sana kalmış. Şimdi kısa bir özet geçip soru çözelim. Ondan sonra kolayca yapacağız. Hiç merak etme. Tedirgin olduğunu biliyorum sevgili Jumbo'cum. Bak itiraf edeyim. Ben de sizin gibi Jumbo'yken bu ondalıklı virgüllü konularda sorun yaşıyordum. Ancak az de, çalışmaya başladıkça çok kolay olduğunu anladığımda gerçekten bebek oyuncağı olduğunu anladım. Ve yok mu ya soru, bana soru verin dediğimi hatırlıyorum. Yani çok hatırlıyorum bunu ben. Yani fazla büyümedim daha aslında, ortaokul çağındayım ben. Sizin yaşınızdayım aslında, biliyorsunuz. Eldivenli hocanız çok büyümedi, sizi çok seviyor çünkü. Özetimizi yaptık. Tam kesim ve tam kısım ve kesir kısmı olarak öğrendik. Tam kısımlar birler, onlar, yüzler diye ilerliyor. Kesir kısmı ise onda birler, yüzde birler, binde birler şeklinde ilerliyordu. Hadi burada bakalım. Yukarıdaki sayının binde birler basamağındaki rakam hangisidir? Ne öğrenmiştik? Sol taraf tam kısım, sağ tarafta kesir kısımdı. Kesir kısım nasıl ilerliyordu? Onda birler, yüzde birler, binde birler şeklinde. Bizde ne istiyordu? Binde birler. Demek ki burası beşmiş. Burası nasıldı? Birler basamağı, onlar basamağı diye ilerliyordu. Sayımızı nasıl okuyacağız? yirmi beş tam üç tane sayı olduğu için binde altı yüz doksan beş. yirmi beş tam binde altı yüz doksan beş. Evet, bunu şöyle yazabilir miyiz peki? yirmi beş bin altı yüz doksan beş bölü bin. Nasıl yapacaksın? Bak şimdi bak. Sana bunu nasıl bulduğumu az önceki eldivenli hoca formülünden anlatacağım. Burada sıfır yok. Sıfırı attım. Buraya ne yaptım? Virgülü attım. Buraya sıfır yok. Virgülü buraya attım. Burada sıfır yok. Buraya attım. Gördün mü bak? yirmi beş tam altı yüz doksan, binde altı yüz doksan beş. Bakalım yirmi beş tam binde altı yüz doksan beş. En kısa yolu, mük yolu eldivenli hocanın yolu. Bu şekilde de bulabilirsin. Yukarıdaki kesirlerin ondalık gösterimleriyle doğru olarak eşleştirelim.
Şimdi iki bölü yüz. Neyi öğrendik? Biz eldiven hocanız gösterdi. Yukarıda iki var, aşağıda sıfır var. Yok edeceğiz. Bu sıfır attık. Buraya bir virgül attık değil mi? Virgül yedi mi? Yemedi. O zaman ne yaptı? Bir sıfır daha atacağız. O ne oldu? sıfır tam, bak buradaki gibi. sıfır tam yüzde iki. sıfır tam yüzde iki şeklinde biz sayımızı yazdık. Demek ki A ile iki eş oldu. Şimdi yedi bölü beş. E biz e, paydayı beş görmüyorduk. Ne yapıyorduk? Ya ona ya da yüze uzatıyorduk, büyütüyorduk. Bunu ona büyütelim. Ne yaptı? iki ile çarptık. Bunu da iki ile çarptık. yedi kere iki on dört. beş kere iki on. Bak on dört bölü on. Aslında ne yaptık? sıfır attığımızda buraya virgülü koyduk. bir tam onda dörttür. Geriye de bu kaldı zaten ama bunu da yapalım. Bunun altı, bu on iki. E nasıl olacak? O zaman ne yapacaksın? Ya yüze gideceksin ya ona gideceksin. ona gidelim. on ikiyi ikiye böldük. altı, yirmiyi ikiye böldük. on. Bak altı bölü on. sıfır attığımızda sıfır virgül altı olduğunu gördün. Sevgili Jumbo'cum, yazılıların umarım iyi geçmiştir. Bursluluk sınavları da geliyor. Elimden geldiğince destek yapmaya çalışıyorum ama sevgili Jumbo'lar, ben de bu kadar yetişme zor oluyor. Yani ne yalan söyleyeyim, yapmak istiyorum. Bursluluk sınavında da yardımcı olmak istiyorum ama bu P D F'leri hazırla, videoları çek, montajını yap. Daha sonra akşam derslerde sizle buluş, bana zaman kalmıyor. Bunların hepsi elimde olsa size kolayca yardımcı olabilirim ama hepsini tek tek hazırladığım için ne yazık ki olmuyor. Bir ya bir mola verelim, ders kaynatalım. Hep ders mi çözeceğiz ya? Ara tatil geldi. Ara tatilden sonra hemen ders olur mu? Baykuş'a soralım, ders olur mu? Olmaz olmaz dedi baykuş. <laughs> Eldiven hocanız yorulmuş demek ki. Gözleri bir dürbün yapısındadır baykuşun. Harbiden de dürbün gibi maşallah. Hemen her yerde yaşayabilirler. üç yüz altmış derece döndürdükleri konusu ise aslında böyle bir şey yok. Yani şey deniliyor. Bu kafasını bu tarafa doğru döndürüyormuş üç yüz altmış derece. Yok kardeşim, öyle bir şey yok. Baykuşlar kafalarını her yöne yüz otuz beş derece çevirebilir. Yani baykuş şuraya kadar bu taraftan dönebiliyor. Buraya kadar da bu taraftan dönebiliyor. Toplamda iki yüz yetmiş derecelik bir görüş açısı yakalarlar. Bir baykuş ilk havalanırken ya da uçarken neredeyse hiçbir ses çıkarmaz. Bu sessizliği özel tüylerine borçlu. Dünyanın en güçlü kulaklarına sahiptir. Bak Allah ne güzel yaratmış. Yani kulağı yok bu hayvanın. Kulağı yok. Gördünüz mü? Kulağı yok. Ama Dünyanın en güçlü kulaklarına sahipmiş. Kulak yapısına sahip yani. Kulak uzvu yok. Bunun yerine sesi odaklayan özel tüylerle çevrili bir kulak sistemi var. Bu sistem sayesinde bir baykuş bütün yüzünü bir kulak gibi kullanabiliyor. Yani tüyleri öyle mükemmel yaratılmış ki dışarıdan gelen sesler onun bedeninde hapsoluyor ve içeriye giriyor. İşte öyle bir tüy yapısı var. Kulak olmasa da tüylerinin şekli o sesleri yutuyor ve onu böyle var ya en ufak tıkırtıyı bile, o karıncanın sesini bile duyduruyor. Hele uçarken onu görmenizi isterim. Öyle bir süzülüyor ki rüzgara karşı havada hiç ses çıkmıyor. Aynı biz yani. Biz de karda yüzüyoruz, karda yürüyoruz, izimizi belli etmiyoruz jumbolarla birlikte. Mesela şöyle düşünün. Bak şimdi kimse görmeden, hadi size bir ödev veriyorum. Hiç kimse görmeden şu kanalın <laughs> videosunu beğenip abone olabilecek misiniz? Çok merak ediyorum. Kimsenin görmemesi lazım. Öyle hızlı bir beğeni yapın ki kimse görmesin. Aa ne oluyor ya, bu beğeni sayısı birden nasıl yükseliyor desin. Nasıl mantık? Harika mantık. Evet, şimdi son iki sorumuz. Ondan sonra da kupa kazanan arkadaşları öğrenip dersimizi bitiriyoruz sevgili jumbolarım. Kalemimizi değiştirelim. bir, altı, sıfır ve dokuz rakamlarını yalnızca bir kez kullanarak altıdan büyük en küçük ondalık sayı. Şimdi altıdan büyük olacakmış. Şıklardan bir olduğu için bunu geçtik. Demek ki altıdan büyük olacak, dokuz da olabilir. Ama bize ne diyor? altıdan büyük olacak ama en küçük olacak. iki tane altı olduğu için dokuzu da sildik. Yani bizim cevaplarımız altı tam binde yüz dokuz veya altı tam binde doksan bir. Bakalım bizden ne diyor? Bir kez kullanacağız diyor. altıdan büyük en küçük ondalık. Şimdi biz tamdan sonraki bakıyoruz. Birinci sayılar altı, altı eşit. O zaman bunları baz almayacağız. Artık virgülden sonra ilerleyen sayıya bakacağız. Virgülden sonra ilerleyen sayı hangisinde büyükse o sayı büyüktür. Hangisinde küçükse o sayı küçüktür. Bizden küçüğü istediğine göre bir mi küçük, sıfır mı küçük, sizin için çok zor biliyorum. bir mi sıfır mı bilemeyebilirsiniz. sıfır olduğunu ben size söyleyeyim. Demek ki en küçük sayımız altı tam binde doksan birmiş. Eğer ki bu sayı da eşit olsaydı, örneğin bu bir olsaydı, bu sefer ikinci sayıya bakacağız. İkinci sayıda sıfır, ikinci sayıda dokuz, o zaman bu olurdu, tamam mı? Yani eşitliği bozana kadar sırayla ilerleyeceğiz. Hangisi büyük, hangisi küçük ona göre karar vereceğiz.
Burada da çözümlenmiş hali var. Az önce söylemiştik. Çözümlenmiş hali hemen üç çarpı yüzden üç yüz, iki çarpı ondan yirmi, dokuz çarpı birden dokuz. Şimdi şuraya kadar tam kısımdı. Neden? Çünkü artık ondalıklı kısımlara gelmiş. Demek ki tam kısmı bu sayının üç yüz yirmi dokuz tammış. Peki sekiz çarpı sıfır bir ne yaptı? sıfır virgül sekiz, yani sıfır tam onda sekiz. altı çarpı sıfır tam yüzde bir, sıfır tam yüzde altı yaptı. Bir de aynısı olduğu için sıfır tam yüzde binde bir. Demek ki onda biri sekiz, yüzde biri altı, binde biri bir olan üç yüz yirmi dokuz tam binde sekiz yüz altmış bir. Hangi seçenekte? C seçenekte. Bak B seçeneğinde benzer yapmış ama bir sayı farklı. Bak burası sekiz yüz altmış bir, burası sekiz yüz on altı. Aman ha dikkat. Bunu yapamazsan, gözünden kaçırırsan valla listede birinciliği beklerken yüzüncülüğe gidebilirsin. O yüzden aman ha dikkat. Evet sevgili Jumbo'cum, ondalık gösterimler giriş dersiymiş gibi düşünün bunu. Bununla ilgili üç dört tane yapacağız. Sıralama yapacağız. Eşitlik yapacağız. Hiç merak etmeyin, çözümlemeyle ilgili sorular yapacağız. Tamamen bu işi bitireceğiz. Ben sizin eldivenli hocanın düştüğü duruma düşmenizi istemiyorum. Çünkü eldivenli hocanız bunu ilk başta anlayamamıştı sizin yaşınızdayken ama çalışarak başardı. Metodunu da size öğretti. Siz de başaracaksınız. Hiç merak etmeyin. Evet, şimdi kupa kazanan arkadaşı öğrenmeye hazır mısın? Kupa kazanan kimmiş? Bakalım, hazırsan kupa kazanan arkadaşı açıklıyoruz. üçten geriye sayalım. Hazır mısın? üç, iki, bir. Geliyor. Kim geliyor? Jumbo Canlar iki idi. Jumbo Nazlar birdi. Şimdi kim geliyor? Geliyor, geliyor, geliyor. Kim, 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 kim? Jumbo Canlar Ahmet Taş kazandı. Alkış. Harikasın sevgili Jumbo Canlar. üç bir öne geçtiniz. İnanamıyorum. Jumbo Canlar'ın ara tatilde çalıştıklarına <laughs> nedense inanmak istemiyorum ama harikasın. Jumbo Nazlarım ne yaptınız ya? üç bir oldu bak. Eğer bu soruyu, şimdi soru geliyor. Bu soruyu Jumbo Canlar kazanırsa şampiyon olacaklar.
Hadi soru geliyor. Kupayı şey soruyu hangi kanala atıyorsun? İnstagram Eldivenli Hoca'yı açıyorsun. Hikayeleri tıklıyorsun. Orada cevabı buraya yaz diye bir bölüm var. Oraya yazıyorsun. Hadi geliyor soru. üç, iki, bir sorumuz geldi. Şu çözümlemesi yapılan sayının ondalık halini, yani tam sayı halini yazınız. Buna bak, hangisi ise sayısı bilmem ne tam bilmem ne sayısı diye El, Eldivenli Hoca Instagram adresine gönderiyorsun. Perşembe günü yeni derste görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın sevgili cumbalarım.